Evet, selam dostlar. E, yine kazandık. Tabii ki yine kazandık. E, nereden kazandık falan diyorsunuz değil mi? Tabii ki çok doğal hakkınız. Telegram'daki dostlara teşekkürler. Onlar da kazanmışız üstad deyince ben de bir bakayım dedim. E, ben de kazanmışım tabii ki. Siz de kazandınız büyük ihtimalle yüzde yüz. Neyi kazandınız? <laughs> Gelin asıl konu o. CyberConnect diye biliyorsunuz bir projeye katılmıştık. Peki onu nereden hatırlayacaksınız ki? Allah'tan e, YouTube'a video atıyorum, ben de hatırlamazdım. E, dört ay önce dört yüz altmış kişinin izlediği bir video yapmıştım. on beş dakikalık. Buraya katılan bunlar zaten ilk başta çıkarken de bir airdrop atmışlardı. Daha sonra ikinci kez airdrop atacaklarını falan söylemişlerdi. Ben de o yüzden katılmıştım. Katılırken de size videosunu çekmiştim. E, bu videoyu izlediyseniz, e, buradaki linklerden de zaten bakabilirsiniz. Her neyse bu proje şu an, e, evet dört ay sonra e, kazandığımız, e, Cyber tokenleri vermişler. Peki Cyber token kaç tane kazanmışız? E, zaten orada görevleri yaparken üç, beş, dört, altı, on artık siz ne kadar görev yaptıysanız, ben başta o projenin videosunu çekerken görevlerini hepsini yapmıştım. Bana üç tane vermişler. üç tane Cyber. <laughs> Tamam tamam lan şey değil. Ayıp, ayıp olmasın, hemen şeyi de gösterelim. Cyber'ın çünkü tanesi on bir dolar. Yani az buz değil. Ee, gördüğünüz gibi aslında ne ediyor? üç tanesi otuz beş dolar ediyor. Ee, ne yaptık? Taş attık da kolumuz mu yoruldu diyeceğimiz projelerden biri oldu aslında. Ha, taş attık mı kolumuz yoruldu kısmı şöyle oldu. Onu da göstereyim. Siz bu, bunu da yaptınız eğer o videoyu izliyorsanız, ben şimdi bunu değil de. Nerede o? Heh, biz o videoda biliyorsunuz bu link neydi bunun, link üç, link üç falan filan diye bu projeye, e, bizim depozit yapmamızı, bir on dolarlık bir para yatırmamızı istiyorlardı. Bakın hala o, e, hesabınıza girdiğinizde görüyorsunuz zaten burada bir on iki dolarlık bakiyeniz var bir gaz olarak. Yani Galxe'deki gaz muhabbeti var ya, Galxe'ye gaz atıyorsunuz işlem yaparken cüzdandan değil de sitenin içinden, e, ödüyor otomatik paraları, cüzdanınızdan işlem yapmanıza gerek kalmıyor. Bu da görev sitesi aslında. Hatta biz bu Cyberpoint, üç tane Cyberpoint, zaten üç tane point, üç tane şey ediyor, token ediyor. E, dolayısıyla bu görev sitesine bu parayı atarak da almıştık. E, fakat ben bunun, e, geri çekilmesi açılacak falan yazıyorlardı parayı atarken. Şu an şurada okuduğum kadarıyla işte bir daha geri çekilemez falan, kendinin atı büyükle yazmış çakallar bile. Yani buradaki paranızı geri çekemeyeceksiniz. Yani Cyber'dan aslında otuz beş kazandıysanız on ikisini buraya on dolardı galiba. Belki siz on, on nokta bir yatırmışsınızdır. Ben on iki yatırmışım herhalde. Her neyse on ikisini düşerseniz yirmi dolar kazandık gibi bir şey oluyor. Çok paramı tabii ki değil ama hani bir şey yapıp parasını kazanmak da güzel. Yani bir leş Starknet, leş Sei, Sui, Wormhole işte bilmem ne deliği falan gibi olmasın sonu. En azından adamlar, e, harcadığımızdan fazlasını vermişler. Teşekkür ederim ben hemen bu projeye bir şey demem. Ha, başka görevleri de mutlaka o, o süreçten sonra olmuştur. Belki sizin bakın, e, şuraya, e, hesabınıza tıkladığınızda siz de daha fazla puan, e, kastıysanız on, on beş, on tane, on beş tane token aldınız demektir. O yüzden ben şimdi tabii minimal söylüyorum. Kendim üç tane almışım. otuz beş dolar diyorum. Fakat şimdi ne yapacağım derseniz bu aldığını dostum derseniz adamlar şöyle bir olay geliştirmişler arkadaşlar. Mart sekiz ile işte Haziran sekiz arasında e, stake e, havuzu açmışlar. Gördüğünüz gibi burada stake edildikçe Cyber tokenler dağıtacakları ödüller daha da fazlalaşıyor. Dolayısıyla stake ettiğiniz için de para, yani yarın öbür gün tekrar bunların airdrop'undan yararlanabileceksiniz. Onu nerede yazıyor derseniz bakın şurada ben daha, hatta şu claim sizde de çıkacaktır, bir türlü gitmiyor almadığım için. Önce şurayı bir göstereyim size neden yapmanız gerektiğini, yani ya da yapmak isterseniz diye. Burada anlatmışlar dostlar, dokümanı da koyarım zaten, işte buraya koyuyorsunuz, işte boost ediyorsunuz, ödül devam edecek. İşte birden aldıysanız falan filan. Neredeydi benim asıl size göstermek istediğim şey? Ee, bakın bir milyon adet dağıtmışlar. Şimdi işte tekrar beş buçuk milyona mı? Tabii Cyber Staking Incentive beş buçuk milyon. Bir de ekosistem airdrop'u falan da olabilir diyor. Yani Cyber'a kilitlerseniz Cyber'la çalışan projelerden de belki airdrop alabilirsiniz falan filan demeye getirmişler. Ee, o yüzden açıkçası e, bakın EigenLayer'le falan filan da burada bir işleri var. Ben çok detaylı okumadım aslında e, şeyi ama okumak lazım. Siz okursunuz <laughs> dostlar. Ben her şeyi okuyamıyorum. Vaktim olmuyor. Burayı koyarım. Ee, dediğim gibi işte nasıl katılırsınız falan filan burada da yazmışlar. İşte biz stake ederek ne e, işte ikinci e, puandan ne kazanırız falan filan carçurt, burada hepsinin detaylı e, anlatıyorlar dostlar, benden size söylemesi. Ben o yüzden hani otuz beş dolar için geri e, çekmeyeceğim. Bakın işte when can I unstake Cyber işte falan, unstake'i ne zaman yapabilirsiniz diyor. Ha, onu söyleyeyim. E, Mainnet'e açıldıklarında unstake edebilirsiniz diyor. Galiba burada Haziran'a kadar tutmak zorunda kalacaksınız. E, yirmi bir günlük de geri çekme süresi varmış. Ondan bahsediyor. İşte mainnet'i ne zaman planlamışlar? Evet, şurada güzel bir şey gördüm. EigenLayer'ın mainnet'i ile birlikte falan filan demişler. Ay, enteresan kafa, güzel. E, targeting the second quarter. Quarter of iki bin yirmi dört. iki bin yirmi dördün ikinci yarısı. Okey, peki. Ee, yani Haziran falan denerken buraya o şunları işte stake ederseniz, elinizde işte kaç tane varsa buraya geldiniz, stake ettiniz ki buraya da tarih yazmışlar. June diyor. Haziran sekize kadar büyük ihtimalle bunu alamazsınız. Hatta burada bir şey yazıyor musun? Bakalım. üç ay sürecek. Okey. Unstake can be unstake short after Cyber main. Ha, Cyber mainnet'i açıldığında alabilirsiniz. Unstake yapabilirsiniz diyor. Falan filan. O da büyük ihtimalle sekiz e, Haziran. Ondan sonra almak isteseniz de üç hafta bekletecek. Yani Haziran sonu falan buna geri ulaşabilirsiniz. E, ben ne yapacağım? Dediğim gibi otuz beş dolar için e, alıp bunu işte alayım satayım falan filan demeyeceğim. Öncelikle yapacağım şey, siz de cüzdanınızı bağladığınızda zaten buraya otomatik kazandıysanız şurada gördüğünüz gibi claim butonu çıkıyor. Buna basacaksınız. O P ağında veriyor. Güzel. E, O P mainnet'inde, yani Optimism mainnet'inde veriyor. Bakın Cybertrack üç tane diyor. üç tane alabilirsin diyor Cyber kardeş diyor. Claim'e basıyorum arkadaşlar. MetaMask'ta Optimism ağında olmanız gerekiyor ve tabii fee'yi ödemeniz için elinizde e, fee ödeyecek paranız da olması, Ethereum olması gerekiyor. Şu an yani hadi düşürerek yapayım ben bunu, bir dolar için kaçmayacağım. Onaylayayım bakalım. Biraz şeyi düşürerek yapalım. Sizinle birlikte yapmış olayım ben de.
Evet diyor, aldın kardeş diyor. Tamam diyorum. Şimdi bunu aldınız. Ne yapacaksınız? Şurada da stake kısmı var arkadaşlar. Stake'e basacaksınız. Ee, bakın bu stake'e bastığınızda büyük ihtimalle sizde öyle olmayacak. Ben hemen onun ekran görüntüsünü de aldım. Stake'e bastığınızda önce işte cüzdanı bağla diyor. Sonra referans kodu açılıyor. Orada girilebilecek bir referans kodu alanı açılıyor. Yine klasik referansınızla kazanıyor. Siz de kazanıyorsunuz kafası var. Ben bilmiyorum, şimdi bana referans kodu vermedi ama belki bu işlemi yapınca, stake yapınca verecektir. Referans kodunuzu giriyorsunuz. Sonra buradan Twitter'ınızı bağlıyorsunuz. Ee, sonra da şimdi tekrar geri döneyim. Aynı bu hale gelmiş oluyor sizde de. Tabii öncelikle şu tokenlerinizi alın. Yani üç tane, artık beş tane, iki tane, kaç tane kazandıysanız. Tamam diyorum, ben üç tanesini kardeş ee, stake et diyorum. Bakalım yine kaç, bir daha birer dolar mı alacaksın fee'leri? Tamam, üç tane izin verdim. sıfır otuz sekiz düşür. Düşür lan. Düşürdük de yani bu kadar mı düşürdün? Maşallah çok düşürüyorsunuz. Siz var ya. Ömrümüz fee ödemekle geçti. Tamam, onayladık. Şimdi bir de stake edelim. Bu resminizi falan şeyden çekiyor. Twitter'ınızı bağlıyorsunuz ya, oradan çekiyor. İyi bari stake'e çok para almadın ama onu da düşüreceğim ben yine. Onu da bir onaylayayım. Stake işlemini de yapsın. Dediğim gibi Haziran'a kadar dursun. Belki fiyatı artar, belki başka bir şey olur falan filan. Tamam. Ha, ama diyor ki evet, bunu okumamıştım. Neyse, yazık günah oldu ama evet. Ne diyor? Stake at least cyber to unlock your personal referral. Ha, on taneden aşağı cyber yaparsan diyor kardeş diyor, açamazsın referans kodlu kodunu falan filan diyor. Ya çok da fifi yani, keyfim bilir, vermezsen verme. Demek ki <clears throat> ya gidip de ben yedi tane yetmiş seksen dolarda e, gidip e, senin tokeninden alamam kardeş, kendine iyi bak. Ben buraya kilitledim. O zaman bana bir referans zaten vermeyecek. Evet evet gördüğünüz gibi burada diyor ki on tane kitle diyor. Eh, çok da e, fifi, kendine iyi bak. Ben en azından stakeleyeyim kalsın. Dediğim gibi arkadaşlar. Belki yarın öbür gün e, burada büyük ihtimalle yine Eigen gibi düşünün. Puanlar birikecek vesaire bir şeyler olacak. Burada ne diyor? Hatta bakalım. Cyber'sa yani tamam, okey de. Şurada bakın, ben bunu söylemeyi unuttum. Boost var. Her gün buraya gelip check-in yaparsanız kazandığınız puanı buradan otomatik arttırabiliyorsunuz. Check-in'e basa basa. Aklınızda olsun. Ben stake'ime koydum. Her gün beş puan mı veriyormuşsun? Hourly mi yoksa bu kırk point ha. Günde tamam, anladım. Gün, günde kırk point vereceksin. Tamam. Bu boost'u da arttırdıkça kazandığınız puan da artacaktır. Finalde dediğim gibi ta Haziran ayına artık o zamana doğru tekrar bir airdrop alabilme ihtimaliniz olabilir bu projeden dostlar. Dokümanların her şeyi koyarım. Dediğim gibi değeri şu an on bir. Bakayım en fazla şöyle bir, bir yıllığa bakalım kaç olmuş. Kaç olmuşsun? on altıları falan mı görmüşsün? Kaç bu? on altı, on beş on altıları görmüş. Ama bakın şu an değeri bir tık yine artmış falan. Yani o yüzden yaza falan belki yirmi dolar olursa altmış dolar olur. Ne olacak yani? Ee, alıp çekip satmaya değecek kadar fazla değildi bendeki ama sizde on beş tane varsa tabii kendi kararınız dostlar. Başka, ha, video, sizde eğer on taneden fazla varsa bu videonun altına da kendi referanslarınızı yazın. İnsanlar e, referansınızdan girmek isteyenler de gelsin referansınızdan girsin. E, falan filan. <clears throat> Birincinin kaç? yedi bin yüz. Maşallah puanları almaya başlamışlar bile. Hatta otuz, iki yüz on dokuz bin mi acaba bunlar? Ne? Çok da önemi yok ya aman. Bir yerlerde dursun işte, hani en azından <clears throat> alıp satmaya değmeyecek kadar bir şey olduğu için şimdilik. Ha, şurayı da tekrar hatırlatayım. Buradaki paranızla yapacak bir şey yok. Bu gazda duruyor. Ha, burası aslında ne derseniz, burası da link işte üç falan sitesi de, yani link üç sitesi de görev yapma sitesi. Burada başka projelerin de görevleri olabiliyor. Mesela ben profilimi şöyle açayım. Ee, gördüğünüz gibi buradan takip ederseniz projeleri, eğer hoşunuza giden içinde olduğunuz projeler varsa, mesela Zeta'yı falan buradan takip ediyorum. Z K Link falan. E, hatta şunu da takip edelim. Bunlar burada görevler falan yaptırırsa yani arkadaşlar gelip bu, bunu da artık sık kullanımlarınıza ekleyip şu en azından görev yaparak da şu buradaki paranızı da öyle harcayabileceksiniz belli ki. Başka türlü geri çekemiyoruz. Ee, bakıyorum şöyle güzel projeler başka ne var diye. Neyse, videoyu çok da uzatmama gerek yok. Ee, fena fena projeler yani çok da fena. Ya işte neyse, bakarız sonra bakarım, ben devam ederim. Hadi o zaman dostlar, yine kazandık. Airdrop'ların gördüğünüz gibi geliyor. İşte kimi yüz elli atıyor, kimi otuz atıyor, kimi seksen atıyor, kimi beş yüz atacak falan, kimi belki binlerce dolara satacak. Yani bunlara artık ufak ufak birikim yapıp e, paralı yapamadığınız testnetlere de aslında bu birikimlerinizi harcarsanız win-win, double win olur. Buradan kazandığınız, cebinizden para harcamadığınız dolarlarla gidip Ethereum ağlarındaki işlemlerinizi yaparsanız e, oradan tabii ki çok daha iyi airdroplar alacaksınızdır. E, bu işte kriptonun böyle bir şeyi var. E, kar topu gibi havuz böyle gitgide döne döne büyüyor. E, bunu bir kere bu sirkülasyonu yakalarsanız para kazanmamak gibi bir şey yok arkadaşlar kriptonun içinde. Benden söylemesi. Hadi bakalım. O zaman ne yapıyorsunuz? Tabii ki bir beğeni atıyorsunuz dostum. Sayende en azından bir otuz dolar, kırk dolar, elli dolar, beş yüz dolar falan kazandım diye. Haydi o zaman görüşmek üzere.